Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine birlikteyiz. Bundan önceki videomuzda arkadaşlar gölge konusunun birinci kısmını çekmiştik. Şimdi arkadaşlar ikinci kısmıyla karşınızdayız. Öncelikle bir notla başlayacağız gençler. K, L, M, N, R, P noktalarından küresel ışık kaynağına bakan gözün küresel ışık kaynağını gördüğü şekiller aşağıdaki gibidir demiş. Şimdi arkadaşlar biz diğer videomuzda noktasal ışık kaynağını, küresel ışık kaynağını görmüştük. Gölgeyle ve onların oluşturmuş olduğu gölgeyle ilgili örnekler çözüp konuyu anlatmıştık. Şimdi burada arkadaşlar onlardan farklı olarak küresel bir kocaman ışık kaynağımız var gençler burada. Kocaman bir ışık kaynağımız var. Burada bir tane saydam cismimiz var ve biz ne yapıyoruz? Bu noktalardan arkadaşlar küresel ışık kaynağına bakıyoruz. Önce K ile başlıyorum. Hepsini tek tek çizeceğim arkadaşlar. Çünkü bu kısım önemli. Çünkü ister soru bankalarında ister deneme sınavlarında karşınıza çıkacaktır bu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi K ile başlıyorum. Bakın K noktası burada. K'nın gerçi çizgi olarak sınırını vermiş bize. Saydam olmayan cismin kenarından çizdik ve ne yaptık? Küresel ışık kaynağının alt bölgesine geldi. Bir de cismin arkadaşlar üst bölgesine gönderdik. Devam ediyorum. Bakın ne oldu gençler? Şöyle içeride yuvarlak bir gölgemi, yani karanlık bir bölme oldu ve biz burayı ne yapıyoruz? Göremiyoruz arkadaşlar. Bakın biz burayı göremiyoruz gençler. Göremiyoruz ama geriye kalan kısımları, yani şu kısımları ne yapabiliyoruz? Şu kısımları biz görebiliyoruz. Bakın ne yaptık? Oluşturduk. Burada önemli olan nedir? Bakın şu bölgenin sınırda olmasıdır arkadaşlar. Peki bunu geçtik. K'yı hallettik. Şimdi arkadaşlar hemen L'ye bakalım o zaman. L de yine bize sınırdan vermiş. Üst sınırdan vermiş. Bakın L'yi çiziyorum arkadaşlar. Gidiyoruz. Ne yaptık? Işık kaynağımızın üst bölgesine temas ettik. Bir de cismin arkadaşlar alt tarafından gönderdik ve ne yaptık? Burada arkadaşlar böyle bir alanı ne yapamıyoruz biz? Göremiyoruz. Göremediğimiz için de ne oluyor burası arkadaşlar? Burası kapalı kalıyor. O zaman L'de ne yaptı arkadaşlar? Bu şekilde bir görüntüyü elde etmiş olduk. Devam edelim. Şimdi gençler M'ye bakalım. Bakın M aslında tam orta düzlemde. Buradan uç tarafına gönderdik. Buraya geldik. Biraz tabii çizgileri çok düz çizemeyebiliriz. O çok önemli değil arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradan gönderdik ve ne yaptık? Tam orta noktasını ne yapamıyoruz arkadaşlar? Orta noktasını göremiyoruz gençler. Ama kenarlardaki aydınlık bölgeleri, yani ışık kaynağının bu kısımlarını görebiliyoruz. Bakın ne yaptık?
M'yi de göstermiş olduk. Burada arkadaşlar dikkatli bir şekilde çizim yaptığınız zaman istediğiniz şekli görebilirsiniz. M'yi hallettik. Şimdi N'ye bakalım. Bakın N tam burada. N'nin kendisi zaten sınırlarını vermiş. Bir tanesi buraya geldi. Bir tanesi buradan gitti arkadaşlar. Bakın burasını tamamen ne yapamadık? Işık kaynağının hiçbir noktasını göremedik gençler. O zaman ne oldu? Arka tarafı gözükmüyor ve simsiyah bir görüntü elde ettik. Devam edelim hemen. Devamında P'ye geldik arkadaşlar. Şimdi P'den gönderiyorum. Yine alt noktaya biraz kaydık. Alt noktaya gönderdim. Aşağıdan gitti. Şimdi bir de buradan gönderiyorum gençler. Ne yaptık? Şöyle bu alanı ne yapamıyoruz biz? Bu alanı göremiyoruz. Peki bunun görüntüsünü biz sorularda nasıl göstereceğiz? Bu şekilde bir görüntü. Bakın tam yuvarlak değil. Yuvarlağın yarısı aşağıda kalmış. Ondan dolayı da ne yapıyoruz? Bu şekilde bir görüntüyü elde ediyoruz. Devam edelim hemen gençler. Şimdi neredeyiz? R'deyiz. R nerede? R de burada. Hemen bir tane üstten yolluyorum arkadaşlar. Gönderdim. Gitti. Bir tane gönderdim. Bu da arkadaşlar buraya geldi. Şurası biraz kaydı gibi geldi bana. Onu hemen biraz daha düzgün çizmeye çalışalım. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Şöyle yine dışarıya kaydı ve biz bu bölgeyi ne yapamıyoruz? Cisim engellediği için göremiyoruz. Bakın ne oldu? Burada da görüntü şu kısmı ve yarısı dışarıda kaldı ama biz bunu göstermiyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Burayı göremedik ve R'yi de bu şekilde çizebiliriz. Arkadaşlar bunları siz videoyu durduraraktan tekrar tekrar böyle gözünüzde çizmeye çalışın gençler. Ve tek tek öğrenin nasıl olduğunu, önemli çünkü. Oturtursanız sorularda sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Diğer notumuza geldiğimiz zaman yine kocaman küresel bir ışık kaynağımız var. Bir tane engelimiz var. Şimdi iki tane bölgemiz var. Ne yapıyorduk önce? Küresel ışık kaynağından bir tane bu şekilde çiziyorduk. Bakın. Bir tane bu şekilde çiziyorduk. Sonra bir tane ne yapıyorduk? Buradan çiziyorduk. Böyle gitti gitti gitti. Bunu çizdik. Sonra bir de ne yapıyorduk gençler? Çapraz çiziyorduk değil mi? Bakın bunu alt tarafına çizdim buradan. Alt tarafına çizdim. Sonra bunu da buradan üst bölgesine çapraz çizdim ve bu şekilde yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Şu bölge, bakın şu bölge, şu bölge hiçbir yerden ışık alamadı arkadaşlar. Şurası hiçbir yerden ışık alamadığı için tam gölge oldu. Ama şurası ışık kaynağının belli bölgelerinden ışık, mesela şuradan ışık alabiliyorken bu bölgeden ışık alamadığı için kenar ne oldu arkadaşlar? Yarı gölge oldu. Buraya geldiğimiz zaman artık burada arkadaşlar nokta şeklinde bir tam gölge varmış gibi düşünüyoruz. Bakın şurada. Neden? Buradan tam şuralar çünkü Buralar tam gölge bölgesi. Burada nokta şeklinde diye düşünüyoruz. Ama arkadaşlar bu noktayı önemsiz kabul ettiğimiz için ikinci bölgenin burasında tamamı arkadaşlar yarı gölge olacak şekilde bir gölge şeklini görmüş oluyoruz. Tekrar silersek bu durumda diyoruz ki birinci bölgede bakın şurası tam gölge olduğu için tam gölge burası, kenarlar yarı gölge oldu. Şekil böyle oldu. Buraya geldiğimiz zaman burada nokta şeklinde tam gölge oluşuyor gibi oluyor. Ama biz bunu arkadaşlar görselde göstermiyoruz ve ne yapıyoruz? Şu şekilde bir yarı gölgemiz varmış gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim aydınlatılmış kürelere. Bakın burada gözümüz burada arkadaşlar. Güneş ışığı yukarıdan geliyor gençler. Güneş ışığı yukarıdan geliyor ve biz diyoruz ki nasıl görürüz diyoruz burada. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi biz göz olarak ışık bu bölgeleri aydınlatıyor. Alt tarafa geçemeyeceği için ne olacak? Bu bölge arkadaşlar, bu bölge karanlık olacak, aşağı bölge. Ama yukarı bölgemiz ne yapacak? Aydınlık bir bölge olacak. Çünkü buralara ne yapıyor? Işık gelebiliyor gençler. O zaman görüntümüz yandaki şekildeki gibi olacak arkadaşlar. Devam edelim. Bakın gözümüz burada. Işınlar şimdi arka taraftan geliyor gençler. Ne yaptık o zaman? Işınlar arka taraftan geliyor. Şimdi burada sevgili gençler baktığımız zaman biz ne yapacağız? Şu bölgelere ışık düşmediği için arkadaşlar buralarda biz karanlık şekilde göreceğiz. Çünkü bizim bu karanlık bir ortamda yapılan bir deneyden bahsediyoruz. Ve biz arkadaşlar şu şekilde yaklaşık aydınlık bir bölgemiz olacak bizim. Neden? Çünkü dediğim gibi alt tarafta arkadaşlar ışık geçişi olmayacağı için bu bölgeler karanlık olacak. Ama göz ışığın geldiği bölgeleri gördüğü zaman yanındaki şekildeki gibi bir görüntü elde edeceğiz. Tabii şu biraz daha şuradan başlatılabilir. Yani aydınlık alan biraz daha şu taraftan başlatılabilir arkadaşlar. Devam edelim. Güneş ışınları gözün olduğu taraftan geliyor. Bakın arkadaşlar. Ne yaptık o zaman biz? Bakın şu bölgelerin hepsine ışık düşebiliyor arkadaşlar. Biz o zaman ne yapıyoruz? Şu arkada kalan, yani ışığın geçmediği bölgeleri göremediğimiz için orasını karanlık olarak niteliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, ışığın geldiği bölge önemli arkadaşlar. Işığın geldiği bölgeler aydınlık olacağı için o bölgeleri aydınlık, geçemeyeceği yerlerde karanlık şeklinde görmüş oluyoruz. Evet, iğne deliği kamerası, yani pinhole kamerası dediğimiz bir olayımız var arkadaşlar. Bunun olayı nedir? Bakın burada bir tane cismimiz var gençler. Burada bir tane cismimiz var. Bir tane kutumuz var arkadaşlar. Burada bir tane delik var.
Bunu mum şeklinde de düşünebilirsiniz. Işık veren bir mum şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada bu kutunun içerisindeki görüntüsüne baktığımız zaman bakın buradaki çizgiyi bu şekilde çizdik. Üstten gelen görüntüyü bu şekilde çizdik. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Buradaki mumu biz ne yaptık? Ters bir şekilde gözlemlemiş olduk. Bu deney arkadaşlar ışığın doğrusal yolla yayılması ile açıklanan bir deneydir. Bakın gölge olayı vardı. Bir de nedir? İğne deliği kamerası da yine ışığın doğrusal yolla yayılmasını açıklayan bir deney. Bir cismin görüntüsü ön yüzeyinde delik bulunan kutunun arka yüzeyinde ters olarak oluşur. Bakın burada düz bir şekilde duruyordu. Burada ters bir şekilde görüntüsü arka yüzeyinde arkadaşlar ne yaptı? Gölgesi ters olarak oluşmuş oldu. Şimdi burada bazen çok nadir şekilde bunların boyları arasındaki ilişkiyi sorabiliyor bize. Mesela şöyle düşünün. Ben buna h dediğim zaman arkadaşlar ve şu mesafeye A kadar diyorum. Kutunun içindeki mesafeye 2H diyorum ve diyorum ki şuradaki görüntünün arkadaşlar boyutu ne kadardır diye sormuş olsun bize. Burada benzerlik kuracağız gençler. Diyeceğiz ki H bölü H görüntü eşittir diyeceğiz arkadaşlar. A'nın 2A'ya oranı diyeceğiz. A'nın 2A'ya oranı. Buradan A'lar birbirini götürdü. İçler dışlar yaptık. Burada da görüntüyü ne bulduk gençler? Demek ki buranın boyu ne olmuş? 2H olmuş. Şimdi yorumlarda diyecek ki size. Ben diyecek bu cismi deliğe yaklaştırdığım zaman diyecek. İşte buradaki aradaki mesafeleri verecek size. Yani siz bunu yaklaştırdığınız zaman gençler ne olacaktır? Bu görüntü gittikçe büyüyecektir. Çünkü ne yapıyorsunuz? Şu mesafeyi küçültmüş oluyorsunuz. Şöyle bir örnek daha verelim. Mesela burayı A bölü 2 yapalım. Şurası 2A kadar kalmış olsun. Şimdi mesafemiz ne yaptık? Cismimiz buraya gelmiş oldu ve mesafemiz A bölü 2 olsun. H bölü H görüntü eşittir diyoruz. A bölü 2 bölü 2A yaptım. H bölü H görüntü eşittir. A bölü 4A yaptı düzenleme yaptığım zaman. Bunlar giderse içler dışlar görüntü ne oldu gençler? Bakın 4H oldu. Gördüğünüz gibi ben bunu yine buradaki deliğe yaklaştırdığım zaman cismimi ne yaptı? Boyu, görüntünün boyu büyümüş oldu. Gelelim radyometreye. Radyometre nedir arkadaşlar? Havası boşaltılmış cam balon içerisinde mil üzerinde, bakın şu milden bahsediyor. Mil üzerinde birer yüzleri siyaha boyalı yapraklar vardır. Şunların arkadaşlar bir tarafı siyaha boyanmış şekildedir. Bu siyah kısma ışık düşürüldüğünde, bakın ışığı gönderiyorum ben. Işığı gönderiyorum. Işık düşürüldüğünde ışığın soğurulmasından dolayı yapraklar dönmeye başlar.
Işığın şiddeti ve enerjisi ne kadar fazla ise yapraklar o kadar hızlı döner. Şimdi arkadaşlar buradaki yapraklar siyah boyandığı için, siyah da ışığı soğurduğu için ne yaptı? Buradaki ışığı soğurdu ve bir enerjiye sahip oldu. Ve bir müddet sonra ne oldu? Bu soğurulmadan dolayı yapraklar dönmeye başladı. Ve bunun yanında ışığın şiddeti ve enerjisi ne kadar fazla ise yapraklar o kadar hızlı dönmeye başladılar. Ve aynı zamanda bu radyometre olayı arkadaşlar önemli ve unutmuyorsunuz gençler burayı. Işığın basınç etkisinin bir sonucudur. Çünkü ışık ne yapıyor? Yüzeye aynı zamanda arkadaşlar bir basınç uygulamış oluyor gençler. Gelelim güneş ve ay tutulmasına. Önce güneş tutulmasıyla başlayalım. Arkadaşlar güneş ne demiş bize? Ay dünya ve güneş arasına girdiğinde ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Gölgenin düştüğü bölgeden bakan gözlemci güneşi göremez. Bu olaya güneş tutulması denir. Bakın buradan ne yaptı? Güneş ışınlarını yolluyor. Önünde ay var. Işığı geçirmedi arkadaşlar. Burada bulunan biri ne yaptı arkadaşlar? Şöyle düşünürsek, ışığın şöyle geldiğini varsayalım. Burada bulunan birinin üzerine ne yaptı? Gölge düşmüş oldu. Buradaki kişi ne yapacak o zaman arkadaşlar? Güneşi ne yapamayacak? Göremeyecek gençler. İşte biz buna ne diyoruz? Güneş tutulması diyoruz. Yani güneşle dünya arasına ayın girerek güneşin ışığını engellemesi ve bu engellediğinden dolayı dünyada bulunan bir kişinin güneş ışınlarını görememesi, güneşi görememesi olayına biz güneş tutulması diyoruz arkadaşlar. Yine tam gölge ve yarı gölge olaylarına örnek olarak arkadaşlar biz güneş tutulması olayını verebiliriz. Bunu da unutmayalım gençler. Ay tutulmasına bakacak olursak dünya ay ile güneş arasına girdiğinde dünyanın gölgesi ayın üzerine güneş ışınlarının gelmesine engel olur. Bu durumda güneşten ışık alamayan ay dünyaya ışık yansıtamaz. Bu olaya ay tutulması denir. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar biliyorsunuz ay bir ışık kaynağı değildir. Ne yapıyor? Güneşten aldığı ışınları dünyamıza yansıtıyor. Ama güneşle ay arasına dünyamız girdiği zaman artık güneş ışınları aya ulaşamıyor arkadaşlar. Bakın güneş ışınları aya ulaşamıyor. Böylece ay ne yapıyor? Gölgede kalıyor ve güneşten gelen ışığı dünyaya yansıtamıyor. İşte biz bunu arkadaşlar ay tutulması diyoruz. Yani ayın ışığı yansıtamaması durumudur arkadaşlar bu. Biz buna ne diyoruz? Ay tutulması diyoruz gençler.
Evet arkadaşlar, gölge konusunun ikinci kısmını da burada bitirmiş olduk. Böylece gölge konusunu da tamamlamış olduk gençler. Diğer konumuzda artık küresel aynalara geçiş yapacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili ileride bolca soru çözeceğiz zaten. Hiç merak etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer fizik dersinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Fiziği sevin. Fizik sevmeyen üzülür arkadaşlar.